Pasını aktardı Yunus Emre. Vurur mu? Yunus'un şutu üstten out'a çıkıyor. Sol kanattan Ahmet Sezer geldi. Ortasını yaptı. Seyit Ali'ye gelmiyor. Şut! Kaleci kurtarıyor. Çok net bir fırsat. Top Ege'de kaldı. Ege. Tolga şut şansı ayak koyuyor orada Yunus Emre. Mümin Ege'ye doğru. Çaprazdan şut Furkan Yasin. Kurtarışını yaptı. İlk yarının son dakikaları alev alıyor. Alev. İlk yarıdan gol sesi çıkmadı. Karabük İdmanyurdu sıfır, Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi A Ş sıfır. İkinci yarıda yeniden sizlerle birlikte olacağız. Tugay koşuyor. Sol kanatta Eray var. Seyit Ali Tugay'ı koşuyor onunla. Tugay karşı karşıya. Tugay! Tugay! Top ağlara gidiyor! Tugay Keleş! Tugay golünü atıyor. Formasını çıkarıyor. Gol sevincini yapıyor. Formasını tribünlere gösteriyor Tugay Keleş. İşte Seyit Ali Kahya ara pasını gönderdi. Tugay kaleciyle karşı karşıya vuruşunu yaptı. Topu ağlara gönderdi ve Karabük İdmanyurdu bir sıfır öne geçti tabi. Formasını çıkarttığı için de sarı kart görüyor. Muhammed Emin Temel oyuna dahil olacak. Kaptan Mert'in bir anlık dikkat kaybı. Top rakibe geldi. Ege kafayı vurdu. Top ağlara gidiyor. Yardımcı hakem golü verdi. Ege Özkayımoğlu topu ağlara gönderiyor ve maçta skora denge geliyor Karabük'te. Bir anda top kaybı. İçeriye çevrilen top Ege'nin kafası üst direkten yere çarparak gol oluyor. Orta savunma ayak koydu. Dönen top Ege'nin şutu kaleci ayaklarıyla kurtarıyor. Mertcan Dağlı bugün ayağıyla kurtardı ikinci net pozisyon. Ben mikrofonda Fatih Ünlü. Bu maçı anlatımında sizlere yardımcı olmaya çalıştım.